Arkadaşlar selam. Bugün Marmara Üniversitesi'nin Göztepe kampüsündeyiz. Ne için geldim? Üzerimdeki takım elbiseden falan anlaşıldığı üzere
Vay vay, yakışıklı geliyor, yakışıklı.
Simülasyon için geldim. Ama bugün ikinci günü. O yüzden biraz heyecanlı değilim açık konuşayım.
Sen gerçekten hiç umurumda değil yani. Tekrar insanların gözünün içine bakarak söylüyorum. Hiç umurumda değil. Yapacağınız yere, gideceği yere kadar gitsin. Hiç
İlk gün heyecanlıydım, böyle konuşma falan filan yaptım. Tuhaftı yani. Ama şu an değilim. Şimdi gideceğim. Genel kurul var, genel kurula gireceğim. Ee, sonrasında miting gibi bir şey olacak. İki defa bir meclis simülasyonunda miting gibi bir şey var. Ee, daha sonrasında e, komisyonlar toplanacak. Dün komisyon başkanı İçişleri komisyon başkanı oldum yanlışlıkla. Dünyanın en kötü deneyimi.
Ben o adamdan utanıyorum zaman zaman. Kim o ya?
Sadece insanlara hatöt yapıyorum yani. Sus. İnsan ol.
Gel gel Haydar gel. Haydar beni
Sayın Akar. Sayın Akar lütfen.
Haydar alın, süremi dondurun.
Böyle. Yani çok memnun değilim o durumdan. Öyle. Güzel bir meclis ama bilmiyorum, sanki daha iyi olabilirdi ya. Sanki bir e, hazırlayanlar biraz tecrübesiz gibi geldi. Ama güzel ya. Lobi yapmaya devam. Şimdi içeri gireceğim birazdan. Orada da çekerim. Bay bay.
Ya konuşmaya da
Konuşmaya da gerek yok.
Abi Sayın Başkan bir şey söyleyeceğim.
Ya yine bölme abla ya.
Arkadaşlar bakın biz
Bazı parti iki defa, bazı partiler bir defa konuşmadı.
Ben dünyanın en kötü adamıyım. <laughs> Hadi görüşürüz.
Elinden geldiğince herkese tek tek söz vermek.
Başkan inisiyatif sizde.
Bir şey söyleyebilir miyim? Zaten bizim bugün mitingden sonra yine bir komisyon toplantımız var. Ve yarın yine komisyon toplantısı var. Tartışmak için gayet vaktimiz var. Oylama dediğiniz şey zaten beş dakikalık bir şey.
Ki yarın
Bence tüm kanunları biraz zorlayalım.
Mantıksız bence.
Tamam.
Sesin çok yüksek çıkıyor.
Ee, o zaman söz hakkı almak isteyen var mı?
Sıraya göre Aktivistlerdeydi söz hakkı kararı.
Akşama bırakacağım.
Yok. Yok bize değil.
Biz konuştuk, bizim söz hakkımız artık yok.
Yok, herkes tamamladı. Bütün partiler konuştu.
Biz de iki defa konuştuk.
İki defa konuşmayan var mı?
Milliyetçi Parti olarak biz
Buyurun.
Hayır. Liberaller
Bir defa.
Ya Yeşiller bir.
Tamam arkadaşlar.
Aktivistler.
Tamam. Milliyetçi vekilimizi dinleyelim.
Öncelikle az önce aktivistlerden bazı arkadaşlar terör
Evet, meclis simülasyonundayız. Marmara iki bin yirmi beş. Evet.
Evet, komisyonlarımıza girdik ve ben çok bağırdım. Özellikle aktivistler beni çok delirtti. Bu yüzden boğazlarım çok acıyor ve kahve içiyorum bu yüzden.
Yargılanırsak da yargılanırız yani. Sıkıntı yok. Çünkü bu dünya gerçek değil. Değil.
Bu dünya esas değil. Yargılanırsa.
Ama milliyetçilerin de aşağı kalır yanı yok yani, onu da söyleyeyim.
Evet, ben çok güzel yaptı.
Çok güzel sakinleştirdi ama biz de bağırdık biraz. O da usullendir yani. Aynen, o kadar da olur ya. Onlar da
Biz de ama biz çok bağırmadık.
Güzeldi.
Bizi çok güzel temsil etti Merve. Ben yine konuşmadım bu arada çünkü şey oldu ya, konuşacaktım da yeterince konuşacak bir şey var gibi gelmedi. Çünkü diğer
Türkiye milliyetçilerden aşırı çalmadı.
Bana da bir çevirir misin? Şeyma sürekli bize salladı. Ben orada böyle kaldım, hiçbir şey yapamadım ama çok fena saldırıyor bize, çok mutsuz.
Yakıştı mı peki?
Arkadaşlığı satarım.
Ha?
Öyle de bir şey.
Tam bir cumhuriyet. Tam bir cumhuriyetçiyim.
Ne diyorsun?
Merhabalar. Ne, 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 ne diyorum bilmiyorum.
Genel düşünce.
<laughs> Güzel geçiyor. Ee, simülasyondayız. İkinci günümüz. Komisyonumuz iyi. Burada konuşan
Ben Yalova'dan bir öğretmen. ellisine yeni bastım.
Bugün burada komisyona maalesef yok ama inşallah Muhafazakar Parti olarak her e, komisyonu geçireceğiz. İstediğimiz e, düşünceleri e, bu meclise geçireceğiz.
Teşekkür ediyorum.
Bay bay.
Ama kendini de çekmen gerekiyor.
Yo, ben kendim de çekiyorum ya. Ben çekiyorum.
Bir şey göreceğim. Sen dün başka bir şey.
Senin nasıl geçti? Papatya
Galiba çiğ köfte getirdiler.
Evet, papatya çayı dağıttım.
Ne?
Çok sinirliydiler, o yüzden mecburdum yani bunu yapmaya.
Kime dağıttın, en çok kime verdin? Milliyetçiler olsun lütfen.
Milliyetçiler ben dağıtırken gittiler ya.
Tüh ya.
Yakışmadı. Yakışmadı.
Ne ya?
Papatya çayı yaptın mı?
Onu toplu çekelim ya.
Onlara papatya tarlası anca.
Net demiyor ya. Ne papatya?
Tarlası anca.
Milliyetçilere mi?
Aktivistlere.
Muhafazakar olarak.
Bence bu arada gerçekten aktivistlere gerekiyor ya. Bugün çocuğa sordum ki niye suratıma bakmaya başladı o. Bizim sınıfta sandığımız.
Gerçekten erkek olsam onu çıkışa çağırırdım.
Kim ki o?
Ya yine çağırırım da şimdi ben onu dövemem, o beni döver.
Bence
Sıkıntı yok.
Bir şey söyleyeceğim.
Çok yapılı olduğu için öyle.
Dün kulaklıklarımı burada unutmuşum.
Döver miyim?
Bence döversin.
Bulamam değil mi?
Yaz gruba biri bulmuş şey,
Ama sadece şeyleri.
Nasıl?
Kulaklığın işte.
He.
Buradalar.
Koltuğa falan bırakmışsam. Bence onu bir yere bırakmış olabilirler yönetime falan. Evet olabilir.
Prangadır, aydınlığından çıkar. Ün gecekondu kızlarının tutkusudur.
Güvenliğe falan da vermiş olabilir.
Yakın mı?
Çok açık.
Bilmiyorum, bakacağım şimdi herhalde. yüz üçte falan mı düştü acaba? Öyle işte.
Evet, yani
Uykuyla geçer. Sarhoş kusmuklarıyla lekelenir.
Taşmıyorum. Kimseye bulaşmıyorum. Bana saldırıyorlar. Ama ben işimi yapıyorum ya. Ne istiyorsunuz benden?
Şu an başladı ama şeyi pozlamasını ayarlamam lazım. Gelir. Çok yorucu ya. Çok ağrıyor.
Yunus'a versene çekmeyi.
Bende kalsın.
Bana olan güveni bazen gözlerimde.
Yok.
Hayır şey, o herkese dağıtıyor ya, o yüzden dedim. Direkt çıkarıyor.
Şimdi biz neredeyiz?
Neredeyim? Otobanda bir yerdeyim. Param yok. Konya yolundayım. Konya yolunda. Konya Şu an ee, burası Ankara'da, Ankara'dayız diyebiliriz.
Efendim?
Hı hı. Tam karşısı oluyormuş Anıtkabir
Yani beş dakikalık yolumuz var. Birazdan yolunu göreceğiz.
Burada da Aspava var. Ama burası güzel değil.
Peki Ankara'nın en güzel Aspava'sı?
Gülçimen tabii.
Gülçimen mi?
Aha. Ben bir de Esat'takini severim. Bir yerde daha var. O emek yok. Ne tarafta? Emek tarafında yanlış hatırlamıyorsam. Orasını çok sevmiyorum.
Hı hı.
Bir de çok gereksiz ama şeyde bir tane var. Ee, şeyi göster. Haritayı göster. Gözüküyor mu oradan?
Aa, anladım. Buradan çok güzel gözüküyor ama. Ya ne kadar gösterebilirim bilmiyorum ama. Tam karşıda.
Ya. <laughs> Ah, Kemal Paşa.
Ha, bir şey anlatıyorum.
Maydan diye böyle alışveriş merkezi tarzında bir yer var.
Hı hı.
Orada bir tane Gülçimen, Gülçimen değil de ismini hatırlamıyorum şu an. Oradaki Aspava'ya Ankara'ya gelirseniz gidin, orası da çok güzel.
Biz bugün sözde An- Aspava'ya gidecektik.
Gidebiliriz hala.
Ciddi mi?
Saat on ikiye kadar açık yani.
Yapabiliriz ya. Akşam yemeğini Aspava'da mı yapsak?
Olur, Kızılay'da yaparız.
Gülçimen orada mı?
Gülçimen. Emek de var mıydı? Bir bizim Batu'ya sorayım. Askere gidecek olan arkadaşım.
Hmm.
O biliyor Ankara'yı. Ben bilmediğim bir şey olduğu zaman ona soruyorum.
<laughs>
Burada doğup büyümüş. Ne yapayım?
Öyle zaten ya. Ya M P yazacaksın ya da birine soracaksın.
İstanbul'da şey var mı? Belediye otobüslerine özel bir uygulama.
İstanbul kart var.
Şey, uygulama olarak telefona.
Hı hı. Q R falan okutabiliyorsun.
Şeyi falan gösteriyor mesela. Durak ismi var. Hani oradan yazıyorsun ne zaman geleceğini falan.
Hı hı var evet. Şey mesela otobüsüm nerede?
Burada Bursa'da yok mesela o sistem. Aynen. Burada onun olması çok güzel.
Bursa'da da var oğlum o.
Var mı?
Bursa kartı yükle var.
Biz Bursalıyız bu arada.
<laughs>
Bütün bunları yaparken Bursaspor'a destek olabilirsin.
Bilmiyormuş. O artık her ilde var ya.
Ben bu arada zaten Bursa hakkında bana bir şeyler anlatıyor. Ben nerede büyüdüğümü unuttum ya. Kendi mahallemde dershaneye gidiyormuş mesela. Ben dershanenin nerede olduğunu da bilmiyorum.
Kaner.
Galiba yer yön
İsmim Burhan Eraşık. Uludağ Üniversitesi Matematik Bölümünden mezunum.
duygum yok. Tamer mi?
Kaner.
Taner.
Tamer mi? Nereden aklına geldi Tamer?
Ne bileyim. Şey, Karadağ'ın oyunu var bu aralar.
Tamer Yıldız Teknik'teyken benim rektörün
Birer pembe gül kokuyorlar karanlıkta. Affet bu gece. Pembe bir mezar olmak isterim.
Arada Drakula'yı oynuyor.
adıydı.
Bok gibi kostüm var bu arada. Arkadaşlar gitmeyin.
Ha, o bu Ankara'da değil mi?
He.
Tiyatro müdürü falan at- atandı. Kral ya. Şey diyor. Geziye gittim ama <laughs> neden gittim falan filan çünkü.
<laughs> Ama neden gittin?
E, geziye gittim ama sonrasında anladım. Mevzunun ağaç olmadığını.
Arkadaşlar asla saygı duymuyorum bu arada herife. Tiyatrodan anlamıyor.
Havuca bak, hayalet havuç ha? Baba baba baba.
Baba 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 baba.
Çok ciddiyim, anlamıyorum.
Baba baba baba. <laughs> Havuç kafaya bak.
Sen bunu koyma bence ya. <laughs> Ben ben seni buraları kesemem.
<laughs> Niye?
<laughs> Başımız belaya girmesin.
<laughs> Araya atacağım ya, şey edit atacağım. Baba baba havuç, havuç kafaya bak edit atacağım.
Baba baba baba. <laughs>
<laughs>
Çocuklar Duymasın izlediğimiz zamanlar ne güzeldi lan.
Harbiden ha. Meltem, Meltem'e.
Ne ya canım benim. Sonra bir sezon daha çıkardılar. Şey Haluk'tan falan ayrıldı.
Ha evet, sonradan.
Orası çok saçmaydı.
Hı.
Düşünsene şurada bir evin var. Sabah uyanıyorsun, balkondan Anıtkabir'i görüyorsun. Çok tatlı olmaz
Atama selam.
Yine seks hikayesi mi yazıyorsun Feridun abi?
mı?
Kemal Paşa deyip böyle.
Kemal Paşa.
<laughs> Bugün öyle bir TikTok çekeyim ya ben.
Yap olur.
Kemal Paşa. <laughs>
Kemal Paşa.
Mücmel. Tesadüfe bak ya. <laughs> Ah, Kemal Paşa.
Kızlar yine geride kaldı ya. Bunlar yürüyemiyor arkadaş.
Şurada bekliyoruz. Aynen.
Baksana on
Arkadaşlar yürümüyorlar, emekliyorlar ya. Ankara'da her düştüğümde ben buraya geliyorum. Çok iyi geliyor. Bilmiyorum. Psikolojik de olabilir arkadaşlar, bilmiyorum ama güzel. Güzel bir yer yani.
Günlüğe yazıyor musun bir şeyler?
Hı?
Günlüğe bir şeyler yazıyor musun?
En sevmek, ay, en yapmak istediğim şey yazmak ama yazmayı bir türlü yapmıyorum işte.
Bugün yazacağım.
Ben genelde video çekiyorum.
Hmm.
Hani kendim için.
iki üç gün beraber vakit geçirdik. Güzeldi yani. Zaten videolarda da e, göreceksiniz. Rümeysa, Şeyma, Yusuf. Öylele. Güzel bir haftaydı bence. Yani böyle öğrenci olduğum iliklerime kadar hissettiğim bir haftaydı. Umarım beğenirsiniz videoyu ve like atarsınız. Bir de yorum da atarsınız tabii. Başka abone de olursunuz falan. Güzel olur yani. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Dikkat edin kendinize, kimseye bulaşmayın.